Sabah olmuş. Adam kalkmış kahvaltıyı çağırmışlar tabii. Günaydın karıcığım demiş adam.
Papağanın yemek saati geldi.
Misafire dön- dönmüş. Size de günaydın hanımefendi demiş.
Beni seslenip duruyor.
Salatalığa da dönmüş.
Bakalım.
Sana da günaydın bacanak.
Bak dolabın kapağını açtım. Nasıl yaklaşıyor. Bak bak sese bak. Bak gel bakayım. Bak şimdi bak. Bak bakayım burada ne varmış. Bak bak bak. Aferin aferin. Şimdi onu yiyecek. Yine gelecek. Kanatları daha tam büyümedi. Ee, uç, tam uçamıyor. Daha uçamıyor daha. Uçsa serbest bırakacağım. Serbest serbest uçsun e, karavanın etrafında. Hadi bitir, bir parça daha vereyim sana. Kaşar hastası, kaşar peynir hastası. İnsan yediği her şeyi yiyor ya. Ne verirsen yiyor. Sadece cevizi yemiyor. Onu da kendi kırarsa yiyor cevizi. Yiyormuş yani. İçini veriyorum yemiyor cevizin. Bir tek cevizi yemiyor. Bak bakayım burada ne var. Bak bakayım. Bitirmedi oradakini. O yüzden daha ondan gelmiyor şimdi. Bitirdin mi? Bitirmemiş daha. Gel kuzgun al. Al bakayım. Al yoksa ben yiyeceğim. Kameradan sıkılıyor herhalde. Parçalarını yiyor. Verdiğim kaşar peynirine. Gel bakayım kuzgun al. Yemezsen ben yiyeceğim bak. Yerim bak. Kameradan çekiniyor. Gel yerim bak al. Gelecek şimdi bak. Bak nasıl geliyor bak. Kameradan çekiniyor. Geliyor ayağıma tık tık yapıyor. Yiyecek görünüyor. Gel bakayım. Al hadi al, korkma bu kamera. Al. Al kuzgun al. Al hadi oradan ye tamam. Kameraya da alış artık ya. Koskoca adam oldun artık. Neredeyse uçacak seviyeye geldin.
Bak peşim sıra geliyor. Kedi gibi. Sana ee, ne vereyim sana? Bak bakayım sana. Bir parça et vereyim bu sefer. Hadi bakayım al. Al bakayım al. Al, al bakayım. Elimden düştü. Aferin kur, minik kuzguna. Bakayım sana bir parça daha vereyim dur. Kuzgun. Al bakayım kuzgun. Al bakayım. Aferin kuzguna. Al kuzgun. Al, al. Al kuzgun. Aferin. İstiyorum da. Kafesi de burada. Çok zeki ya. Çok zeki. Bak şimdi bir hareket yapacağım. Görüyor musun? Bak hareket yapacağım. <laughs> Bak harekete bak. Bak harekete bak. Gördün mü? <laughs> Bir hareket daha. Bak. Çok zeki. İşaretlerle anlaşıyor benden. <laughs> Minik kuzgun. Gel kameradan korkma gel. Uçmaya yaklaşsa dışarı bırakacağım. Yani yine yanıma gelir, yiyecek almaya gelir. E, alıştığı yere bırakmazmış. Yine yanıma yiyecek almaya gelir de hiç olmazsa serbest olur. Özgür olur. Dışarıda dünyayı görür bari. Şimdi küçücük tam uçamıyor. Uçamadığı için e, kediler yer diye korkuyorum. Zaten kedilerin elinden kurtardım bunu. Kedilerden elinden kurtardık zaten. Kuzgun. Kuzgun. Şimdilik bu kadar.